Merhabalar. Yepyeni bir para kazanma yöntemi keşfettim. Bugün e-mail okuyarak para kazanmanızı sağlayacak bir web sitesini inceleyeceğiz. Şimdi kendi e-posta hesabın bir köşede dursun. Kendine yepyeni bir e-posta adresi aç. Sonra anlatacaklarımı sonuna dek takip et. Çünkü başka yerde bulamazsın. İhtiyacın olan 1. Bilgisayar ya da mobil cep telefonu. 2. Yeni bir e-posta hesabı. Gmail, Hotmail, Yandex. Bu sana kalmış. İster Amerika'da ol, ister Suriye'de, ister İngiltere. Bugün beni nereden takip ediyorsan oradan para kazanabilirsin. Takıldığın bir yer olursa Instagram hesabımı yorumlara sabitledim. Aklına takılan ne varsa sor. Eğer bu videoyu beğenirsen like butonuna aban, yorumunu yaz, beni bekle. Ha bir de abone ol, motive olalım. Tüm bildirimlerini aç, birlikte motive olalım. Siteye giriş yapar yapmaz hemen ödeme kanıtlarını inceleyelim. Arkadaşlar burada alt alta sıralanmış birçok ödeme kanıtı göreceksiniz. Bunlardan dikkat çekici rakamlar var. 10 cent, 31 cent, 7 dolar, 3 dolar, 15 dolar ve aşağıya doğru sıralanmış bir sürü ödeme kanıtı. Ödeme kanıtlarının yan kısmında ödeme yöntemi olarak Payeer'i görüyorum. Ve arkadaşlar bu kısımda dikkatimi çeken rakam 15 dolar. Yani sitede hepimizin kazanabileceği bir tutar. Hemen 15 doların kaç liraya denk geldiğini birlikte inceleyelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere dolar şu anda 17-18 lira aralığında ve şu anda e-posta okuyarak 15 Amerikan doları kazanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 15 doların Türk lirası karşılığı hemen ekranımda. Peki biz bu 15 doları nasıl kazanabiliriz? Videonun başında anlattığım gibi ödeme kanıtları sayfasında Hindistan'dan Endonezya'ya, Fransa'dan Tunus'a, Angola'dan Bangladeş'e, hatta ve hatta Brezilya'dan Küba'ya birçok ülkeye ödeme yapıldığını görüyorsunuz. Bulunduğum site kayıt olup sadece e-posta adresinizi kontrol edip gelen postalardaki görevi yaparak para kazanabileceğiniz bir site. Siteyi öncelikle Türkçe'ye çevirelim arkadaşlar. Bunu Chrome kullanıcıları rahatlıkla yapabilir. Sitenin alt kısmında nasıl çalışır diye bir bölüm var. Bir kez tıklıyorum. Arkadaşlar site e-posta okumanız karşılığında size para ödüyor. Bilgisayarınızda, tabletinizde ya da mobil cep telefonunuzda gönderilen e-postayı okuyarak ve e-postayla size gönderilen reklama tıklayarak belirli bir süre sonra bu reklamda kalarak para kazanıyorsunuz. Yani bir çeşit reklam şirketi arkadaşlar. Reklam verenlerden aldıkları ücret karşılığında sizlere bu reklamları e-posta yoluyla izleterek para kazanıyorlar ve size de belirli bir kısmını komisyon olarak veriyorlar. Sitedeki en önemli kazanç yöntemi referans arkadaşlar. Arkadaşlarınız sizin tavsiyenizle yani referans linkinizle bu siteye üye olduğunda 6 seviyeden oluşan bir komisyon oranıyla karşılaşıyorlar. Bunlardan birinci seviye olan %100 kazanç, ikincisi %90, üçüncüsü 80, 70, 60, 50 olarak devam ediyor. Ayrıca siteye sizin referans linkinizle kayıt olan arkadaşlar e-postaları okuyarak 1 dolar kazandıklarında siz de 1 dolar kazanıyorsunuz. Ancak bu promosyonun sınırlı süreli olduğu söyleniyor. Evet, sitenin kayıt olma aşamasına geçelim arkadaşlar. Sağ üstte kayıt ol butonunu görüyorsunuz. Bir kez tıklıyorum. Dostlar, siteye kayıt olmak diğer siteler kadar kolay. Kendinize bir kullanıcı adı belirliyorsunuz. E-posta adresinizi giriyorsunuz. Şifrenizi belirleyip tekrar şifrenizi onaylayarak bu kısma yönlendireni, yani siteyi size tavsiye edeni giriyorsunuz. Ardından hizmet şartlarını, gizlilik bildirimini ve tercihlerinizi işaretleyip kayıt ol butonuna tıklayarak e-posta adresinize bir aktivasyon kodu gönderilmesini sağlıyorsunuz. Aktivasyon linkine tıkladıktan sonra kayıt işleminiz tamamlanmış oluyor. Ancak sitede şöyle bir durum var arkadaşlar. Siteye her giriş yapmaya çalıştığınızda e-posta adresinize tekrardan bir güvenlik kodu gönderiliyor. E-posta adresinizi ya da kullanıcı adınızı ve şifrenizi girip giriş yapma seçeneğine tıkladığınızda e-posta adresinize gönderilen güvenlik kodunu bu bölüme girerek siteye giriş yapabiliyorsunuz. Hemen buradaki Security Code yazan bölüme az önce bahsettiğim güvenlik kodunu, yani giriş kodunu giriyorum. Bu arada bu kod 60 dakika geçerli arkadaşlar, yani elinizi çabuk tutmalısınız. Girişimi sağladıktan sonra şu an ana sayfadayım dostlar. Ben siteye sizlerle birlikte kayıt oldum. Kullanımını birazdan birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar, ana sayfada ya da sitenin herhangi bir bölümünde yapmanız gereken herhangi bir işlem bulunmuyor. Tek yapmanız gereken buraya üye olduktan sonra size gelecek e-postaları beklemek arkadaşlar. Dolayısıyla sitenin resmi e-posta hesabını kendi e-postanızın kişilerine eklemeyi unutmayın. Çünkü bazı durumlarda spam olarak algılayabilir. Bu durumda size gelen mailleri kaçırabilirsiniz. Dolayısıyla da kazançlarınız sınırlı olur. Arkadaşlar, sitede yapmamanız gereken iki hareket var. Yani bu hareketleri yaptığınızda hesabınız belirli bir süre devre dışı bırakılır ya da tamamen devre dışı bırakılır. Bunlardan birincisi 15 gün e-posta tıklama ziyareti yapmamanız. Yani size gönderilen e-postalara tıklamamanız. Toplamda 15 gün. Bir diğeri ise 90 gün. Yani 3 ay boyunca size gelen e-postalara tıklamamanız ve gönderilen maildeki bağlantıya tıklamayıp, yani siteyi aktif olarak kullanmayıp hesabınızın devre dışı bırakılması. Bunlar dikkat etmeniz gereken noktalar arkadaşlar. Sitede paranızı nasıl çekeceğinizle ilgili bir video eğitimi var. Bu video eğitimini kontrol ederek ve tüm talimatları gerçekleştirerek paranızı kolayca çekebilirsiniz. Burası önemli, dikkat edin arkadaşlar. Paramı nasıl çekerim bölümünü dikkatlice inceleyerek ve buradaki talimatların tümünü uygulayarak para çekiminizi tamamlayabilirsiniz. Bu kısımda en önemli bölüm cep telefonunuza gönderilen onay kodu arkadaşlar. Birinci ve ikinci bölümdeki talimatları tamamladıktan sonra cep telefonunuza bir onay kodu gönderiliyor. Bu onay kodunu ilgili bölüme girerek hesabınız doğrulanıyor ve para çekebilir duruma geliyorsunuz. Ayrıca güvenlik için bu bölüme size SMS gönderecekleri cep telefonu numarasını da yazmışlar. Bu numara haricinde size gönderilen onay kodlarına ya da linklere herhangi bir şekilde tıklamayın. Sıkça sorulan sorular bölümünü, yani şu anda bulunduğum bölümü mutlaka inceleyin dostlarım. Bu arada sitemizin ismi Volutic. Arama çubuğuna ya da Google aramalarına volutic.com yazarak siteye erişebilirsiniz. Arkadaşlar, siteyle ilgili anlatılabilecek çok fazla şey yok. Bilmeniz gereken diğer nokta sitede minimum ödeme limitinin 0,2 dolar olması. Yani 20 sent. Bu gerçekten güzel bir rakam arkadaşlar. Kazançlarınızın toplamı 0,2 dolara geldiğinde siteden kazançlarınızı çekebiliyorsunuz. Hemen hesap bölümüne gelelim dostlarım. Diğer bölümleri de inceleyelim. Hesap bölümüne girdiğinizde sayfanın en başında referans linkinizi göreceksiniz arkadaşlar. Bu referans linkinizi arkadaşlarınızla ya da paylaşım forumlarında paylaştığınızda referans linkinizle siteye kayıt olan her kullanıcı için sitede biraz daha avantajlı duruma geleceksiniz. Aslında en büyük avantajı 1 dolar kazanan arkadaşınız için sizin bakiyenize de 1 dolar tanımlanacak olması. Tavsiyelerinizi, yani referans linkinizle siteye kayıt olan çevrenizi hemen bu bölümdeki tavsiyeler bölümüne tıklayarak inceleyebilirsiniz. Hakkında kısmına tıklayalım arkadaşlar. Hakkında kısmını gerçekten çok kısa tutmuşlar ve her şeyi anlatmışlar. Size e-postaları okumanız için para ödüyoruz. Bu kadar basit şeklinde bir açıklama var. Sanırım bu cümle her şeyi anlatıyor dostlarım. Sizler de kullandığınız süre boyunca edindiğiniz tecrübeleri videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Haberler bölümüne tıklayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, şu anda bu web sitesinde Payeer'le para çekmeniz de mümkün. Payeer'e üye olmanız için de videonun açıklamalar kısmına linki bırakıyorum. Bugün sadece e-posta okuyarak para kazanmanızı sağlayacak bir web sitesini inceledik. Benzer videoların devamı için kanalıma abone olun ve tüm bildirimlerinizi açarak yeni içeriklerden anında haber alın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.